Sri Lanka'ya gelenlerin en çok sorduğu soru, çünkü genelde geldikten sonra uzun kalmak istiyor herkes burada. E, vizeyi nasıl uzatırım sorusu. Vizeyi nasıl uzatırsın? Şöyle, bunun birkaç yöntemi var. Bu sürekli güncelleniyor ve değişiyor. E, şu an turist vizesiyle gelenleri aslında online bir şekilde uzatma şansı da var. Vize nasıl alınıyor kısmını zaten ilk videoda anlatmıştım. Vize kapıda alınabiliyor veya online olarak internet sitesinden alınabiliyor. E, vizeyi aldıktan sonra bir ay boyunca Sri Lanka'da kalabiliyorsunuz, otuz gün boyunca. otuz gün kaldıktan sonra da altı aya kadar bu vizeyi uzatabiliyorsunuz. E, bu Sri Lanka'nın en büyük avantajlarından biri. Hiçbir e, millet veya ülke değişmeksizin vizeyi altı aya kadar uzatıp altı ay boyunca turist olarak kalabiliyorsunuz burada. E, vizeyi uzatmak için dediğim gibi birkaç yöntem var. Biri online olarak uzatmak. Daha bu sistem tam oturmadı, bunu deniyorlar. Bu oturursa çok rahat olacak. Bütün çünkü adanın her yerinden insanlar Colombo'ya, başkente gelip uzatmaya çalışıyorlar. Bunu değiştirebilirlerse büyük bir rahatlık olacak turistler için. Şu an bizim hali hazırda uyguladığımız yöntem daha garanti olan bir yöntem. Colombo'ya gelmek. E, bu da esasında çok güzel bir değişiklik oluyor. Ben Colombo'ya gelmeyi seviyorum arada. Yaklaşık iki buçuk saat falan bir mesafeden bahsediyoruz. İsterseniz araba kiralayabiliyorsunuz. Eğer kendinizi İngiliz sistemi bir sürüş deneyimlemek isterseniz, ben yeni yeni alıştım buna. Hala bazen şeritleri karıştırabiliyorum. Özellikle arabadayken daha da zor oluyor. İngiliz sistemin bir şerit sisteminde, bir trafik sisteminde araç kullanmak isterseniz çok rahat Colombo. İki buçuk saatte Mellow'dan Colombo'ya geliyorsunuz. Ben sabahleyin çıktım. yedide, yedi buçukta Clint'le beraber çıktık. on bir, on bir buçuk gibi işlemimiz tamamlanmıştı. Sonra burada birkaç arkadaşı ziyaret ettik. E, güzel restoranlar var burada, güzel oturacak yerler var. Buranın, hani burası Sri Lanka'nın başkenti. Bir şeye ihtiyacınız varsa veya bir alışveriş yapmak istiyorsanız e, mutlaka gelinmesi gereken bir yer. O yüzden biz de çok tercih ediyoruz. Burası ve şu an bulunduğum yer e, Dutch Hospital diye geçiyor. Dutch Hospital buranın en güzel yerlerinden biri. Çok güzel böyle kafeler, barlar var. Bu etrafta gördüğünüz şu an oturduğum yerin etrafında. Dolayısıyla eğer buraya gelmek isterseniz önerebileceğim yerlerden biri. Onun dışında inanılmaz güzel restoranlar var. Colombo'ya uzun kalanlara mutlaka gelmesini öneririm. Vize uzatırken ne lazım oluyor? Pasaportunuzu alıyorsunuz. Fotoğraf lazım. Fotoğrafınız yoksa orada çekilecek yerler var. Fotoğrafınızı çektikten sonra bir form dolduruyorsunuz yine.
E, o zaten sizin pasaport bilgilerinizi, adresinizi, kaldığınız yerinizi ve ne kadar vizeyi uzatmak istediğinize dair bilgileri soruyor o form. Onu dolduruyorsunuz, fotoğrafınızı yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra da çok dümdüz bir ilerleyiş sistemi var. <laughs> Oturuyorsunuz, bekliyorsunuz. Oradan oraya gönderiyorlar sizi. Üç tane basamak var. Evrağı oradan alıp oraya veriyorsunuz falan gibi bir komik Sri Lankalı bir yöntem. Ama sonuçta sabahleyin gelirseniz eğer kuyruk olmadan gelmenizi öneririm. Sabah erken gelmekte fayda var. Sabahleyin gelirseniz iki üç saat içinde bu işi bitirirsiniz. İnternet sitesinde güncel fiyatlar yazıyor. Türk vatandaşları için seksen dolarlık bir uzatma ücreti var iki ay için. Bu iki ay bittiğinde tekrar sonra uzatıp altı aya kadar devam edebilirsiniz bu şekilde.